Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Almanların kahvaltıda ve ara öğünde yedikleri ya da akşam menüsünde geçiştirdikleri waffle tarifi vereceğim arkadaşlar. Bunun için burada 5 tane yumurtam var. Bir tanesini kırarken parçalandı. 5 tane yumurtam var. 2 tane vanilya şekeri var. Bir tane kabartma tozum var. Yarım kilo kadar una ihtiyacım olacak. 400 milim kadar da süt var burada. 400 milim. Burada da 200 gram kadar tereyağım var. 250 gram da üzerinden biraz almıştım ben ama 200 gram kadar geliyor diye tahmin ediyorum. Burada da bir bardak şeker var. 200 gram kadar. Şimdi şekerimi katıyorum yumurtalarımın üzerine. Vanilya şekerlerini de katıyorum. Birazcık bunları karıştırıyorum arkadaşlar. Karıştırdıktan sonra şimdi tereyağımı ekliyorum. Tereyağını da karıştırıyorum arkadaşlar. Sütümüzü ekliyoruz. 400 milim. Ve unumuzu ekliyoruz. Kabartma tozunu da eleyelim. Yarım kilo unumun hepsini eliyorum ve karıştırıyorum. Şöyle bir waffle makinem var. Bunu güzelce yağlayacağım ve ısıtacağım arkadaşlar bunu. Isıttıktan sonra waffle harcımı dökeceğim. Bakalım pişti mi arkadaşlar? Şöyle, gerçekten çok güzel pişmiş. Kabarmışlar da. Şöyle almaya çalışayım. Bakın şöyle çok güzel oldu gerçekten de. Buharını alsın diye kağıt serdim. Tekrar yağlamaya gerek yok. Daha önceden yağlamıştık zaten. Tekrar paylaştırıyoruz malzemeyi.
Bakalım ikinci waffle'ımız pişmiş mi? Evet, bu da pişmiş arkadaşlar. İlla böyle bir makineniz olması gerekmiyor arkadaşlar. Tost makinesinde de aynı şekilde yapabilirsiniz. Bakın ikinci daha güzel kızardı sanki. O ilk yaptığım 5 dakikada, bunu 8 dakika falan tuttum yani uzun tuttum bunu arkadaşlar. Şöyle. İlla şekerli yapmak zorunda değilsiniz. Bunun içine tuzlu, peynirli, maydanozlu da yapabilirsiniz. Şekerli olması da gerekmiyor yani. Aynı bu harçta yalnızca şeker koymayacaksınız. Tekrar pişiriyorum. Bakalım bu da pişmiş mi? Arkadaşlar evet, bu da pişmiş göründüğü üzere. Bakın. Mis gibi. Şöyle bunu da koyalım. Ve şimdi istediğimiz gibi süsleyelim arkadaşlar. Bu arada malzemeleri açıklamalar kısmına yazacağım. Waffle'larıma daha da lezzet katmak için çikolata erittim arkadaşlar. Şöyle bir tanesini çikolatalı, bir tanesini de reçelli marmelatlı yapacağım. Bir tanesini de şöyle marmelatlı reçelli yapacağım. Bu benim daha önceden yapmıştım erik reçeli. Şurada süslemek için de Hindistan cevizim var. Pembe Hindistan cevizinden. İşte bu kadar arkadaşlar. Harika bir lezzet oldu. Bakın gerçekten de çayınızın, kahvenizin yanında yiyebileceğiniz harika bir tatlı seçeneği. Evet, muhteşem olmuş arkadaşlar gerçekten de. Şöyle yanına da bir çay yaptım. Şöyle bir göstereyim size, kestim ben daha önce içeride. Bakın şu şekilde. Harika değil mi? Vakit ayırıp buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın.